Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün ticari yargıdan bahsedeceğiz. Ticari yargıda görevli mahkeme hangi mahkemedir? Biz ticari davaları kaça ayırıyoruz? Bu ticari davalar, özellikle mutlak ticari davalar hangileridir? Bir de arabuluculuk kurumu nedir? Kısaca ondan bahsedeceğiz. Umarım faydalı bir video olur. Umarım takıldığınız noktaları bu videoyu izledikten sonra çözmüş olursunuz. Arkadaşlar, ticari davalara ticaret mahkemesi bakar. Ne diyor kanun koyucu? Aksine bir hüküm bulunmadıkça dava olunan şeyin değerine veya tutarına bakılmaksızın Asliye Ticaret Mahkemesi tüm ticari davalar ile ticari nitelikteki çekişmesiz yargı işlerine bakmakla görevlidir. Burada belki şu parantezi açmakta fayda var. Hani yargı dediğimiz şey arkadaşlar, biz hani bunu çekişmeli ve çekişmesiz olarak ikiye ayırıyoruz. Çekişmeli dediğimiz zaman aslında davayı kastediyoruz. O yüzden burada ticari davalar diyor. Yani davalı ve davacı varsa buna biz çekişmeli yargı diyoruz. Ama böyle iki tarafın olmadığı, davalı ve davacının olmadığı, çekişen zıt menfaatlerin olmadığı, daha çok bireysel menfaatleri korumakla ilgili e, hususlar söz konusu olduğu zaman biz bunlara çekişmesiz yargı diyoruz. Yani söz gelimi gidip zayi belgesi alınması böyledir. E, çekişmesiz yargıdır ya da e, bu defterlerle ilgili zayi belgesinden söz ediyoruz. O mesela bir çekişmesiz yargı işlemidir. Hani bu tarz işlemlere biz çekişmesiz yargı diyoruz en azından ticaret hukuku anlamında. O yüzden ticari davalar ile ticari nitelikteki çekişmesiz yargı işlerine Asliye Ticaret Mahkemesi bakar. Peki Ticaret Mahkemesi'nin olmadığı yerlerde ne olacak? Ticaret Mahkemesi bulunmayan yerlerde ticari davalara Asliye Hukuk Mahkemesi, Ticaret Mahkemesi sıfatıyla bakar. Dolayısıyla dava görülmeye devam eder diyoruz. Yani Asliye Hukuk Mahkemesi bu benim görevim değil deyip görevsizlik kararı vermez. O Asliye Ticaret Mahkemesi'nin yerine davaya bakar. Burada hani şu kalıbı bilin. Ticaret Mahkemesi'nin olmadığı yerlerde ticari davalara hangi mahkeme bakar? Asliye Hukuk Mahkemesi bakar diyoruz. Şimdi ticari davalar dediğimiz zaman da yani görmüşsünüzdür hemen hemen bütün kaynaklarda böyle bir ayrımımız var. Mutlak ticari davalar, nispi ticari davalar ve yarı nispi ticari davalar.
Önce şunu söyleyelim. Bugüne kadar gelen sınav ya da bugüne kadar yapılan sınavlarda benim hatırladığım doğrudan mutlak, nispi ya da yarı nispi gibi bir başlık üzerinden soru gelmiyor. Ama niye böyle yapıyoruz diye sorarsanız ya gelirse diye biz bu tasnifi veriyoruz. Kanunda da böyle bir ayrım yok, yani kanun işte mutlak ticari dava, nispi ticari dava, yarı nispi ticari dava diye bir tasnif yapmıyor. Ben de önümüzdeki sınavlarda da beklemiyorum. Hani genelde hangisi ticaret mahkemesinde görülen ticari davalardan biridir ya da değildir tarzı sorular geliyor. Bugüne kadarki sınavlardan gözden kaçırdığım bir şey varsa bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ama genelde bu çerçevede gelir. Fakat biz yine bilelim. Mutlak ticari dava nedir? Tarafların sıfatına bakılmaksızın ya da tarafların kim olduğuna bakılmaksızın Türk Ticaret Kanunu madde dörtte sayılan davalar mutlak ticari davalardır. Nispi ticari davalar ise her iki tarafın tacir olduğu ve her iki taraf için ticari nitelikte ya da her iki tarafın ticari işletmesiyle ilgili hususlardan doğan davalar. Burada dikkat ederseniz artık biz e, taraflara bakıyoruz ve tarafların işletmesiyle ilgili olup olmadığına bakıyoruz nispi ticari davalar. Yani benim bir davaya nispi ticari dava diyebilmem için Türk Ticaret Kanunu'nun dördüncü maddesinde sayılan davalardan olmayacak. Ama davanın tarafına bakacağız. Her iki taraf tacir olacak ve uyuşmazlık her iki tarafın ticari işletmesiyle ilgili ise bunlara biz nispi ticari dava diyoruz. Bir de yarı nispi ticari davalar, bir daha söyleyeyim. Ben böyle bir tasnif üzerinden gelen sorular hatırlamıyorum ama ne olur ne olmaz diye böyle anlatıyoruz. Nedir yarı nispi ticari davalar? Taraflardan yalnız birisi için ya da en az, yalnız demeyelim, en az birisi için ticari niteliği olan havale, vedia ve fikir ve sanat eserlerine ilişkin haklardan doğan davalarda yarı nispi ticari dava diyoruz. Bu arada şunu söyleyelim. Yani tarafların tacir olmadığı ve tarafların ticari işletmesiyle ilgili olmadığı dolaylı olarak, yani tarafların tacir olmadığı, e, hal böyle olunca ticari niteliği olmayan havale, vedia, fikir ve sanat eserleri ticaret mahkemesinde görülmüyor. Onu da söylemiş olalım. Peki burayı bir daha toparlıyorum. Mutlak ticari davalar kanunda sayılan davalardır. Burada tarafların kim olduğu önemli değil. Nispi ticari davalarda taraflara bakıyoruz. Her iki tarafın tacir olması ve her iki tarafın ticari işletmesiyle ilgili olması şartına bağlıdır. Yarı nispi ticari davalar ise havale olabilir, vedia ya da saklama diyoruz ve fikir sanat eserlerine ilişkin haklardan doğan davalar. Ama burada e, ölçümüz nedir? Taraflardan en az birisi için ticari niteliği olan Havale, vediye ve fikir ve sanat eserlerine ilişkin davalar yarı nispi ticari davalardır. Bir daha söylüyorum, eğer e, taraflar tacir değilse tarafların tacir olmadığı havale, vediye ve fikir ve sanat eserleriyle ilgili davalar ticaret mahkemesinde görülmüyor. Bu arada fikir ve sanat eserleriyle ilgili de şöyle bir parantez açalım. Birazdan yine bahsedeceğiz. Ya bunların kendi e, özel mahkemesi var. Yani ihtisas mahkemesi var. Fikir Sınai Haklar Hukuk Mahkemesi. Dolayısıyla birazdan bahsedeceğiz. Bu fikir ve sanatla ilgili e, davalara ticari dava diyeceğiz ama ticaret mahkemesi değil, fikir, fikir ve sınai haklar hukuk mahkemesi ya da ceza mahkemesi bakar. O da ayrı bir detay. Onu da söylemiş olalım. Devam ediyoruz. Peki bu dördüncü maddede e, yazan davalar hangileridir? Dördüncü maddedeki davaları geçelim şöyle. Benim genelde derslerde ezberleyin dediğim kısım burası. Hani çok fazla yapabileceğimiz bir şey yok. Ezberlemeniz gerekiyor. Ee, şayet hani böyle bir soru geldiğinde ben kaçırmayayım diyorsanız. Türk Ticaret Kanunu madde dörtte sayılan mutlak ticari davalar nelerdir? Arkadaşlar her iki tarafın e, ticari işletmesiyle ilgili hususlardan doğan hukuk davaları ve çekişmesiz yargı işleriyle tarafların tacir olup olmadığına bakılmaksızın diye böyle giriş yapıyor madde. Bizim bu maddenin şuraya olan, şuraya kadar olan kısmı e, nispi ticari davalara vurgu yapıyor. Bizim nispi ticari davalar dediğimiz davalar bunlar. Ben burada e, mutlak ticari davalardan söz edeceğim. O da şurada yazılı olan hususlar. Yani bunlar mutlak ticari dava. Kanun maddesini olduğu gibi başlığa koyduğum için böyle bir durum söz konusu. Onu da şimdi söylüyoruz. Dolayısıyla kanun maddesinin girizgahındaki şu ifade, her iki tarafın ticari işletmesiyle ilgili hususlardan doğan davalar, bunlar nispi ticari davadır. Ama e, şurada tarafların tacir olup olmadıklarına bakılmaksızın sayacağımız davalar ise mutlak ticari davalardır. Peki nedir bunlar? Türk Ticaret Kanunu'nda düzenlenen hususlardan doğan davalar mutlak ticari davadır. Sonra Türk Borçlar Kanunu'nda düzenlenen bir mal varlığı veya bir işletmenin devralınması, işletmelerin birleşmesi, şekil değiştirmesi, rekabet yasağı, yayın sözleşmesi, kredi emri, kredi mektubu, komisyonculuk sözleşmesi, ticari temsilciler, ticari vekiller ve diğer tüccar yardımcıları ile ilgili hususlardan doğan davalar. Dikkat ederseniz burada A, B, C, D, E, F bunlar Borçlar Kanunu'nda düzenlenen hususlar. Yani Türk Ticaret Kanunu'nun dördüncü maddesi oraya atıfta bulunarak söylüyor bunu. Diyor ki Türk Borçlar Kanunu'nda düzenlenen şu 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 hususlardan doğan davalar e, ticari davadır. Devam ediyoruz. Üçüncü e, sırada Türk Medeni Kanunu'nda düzenlenen rehin karşılığı ödünç verme işiyle uğraşanlar e, hakkında mevzuattan doğan davalar. Bir diğeri fikri mülkiyet hukukuna dair mevzuattan doğan davalar. Burada fikri mülkiyet hukukuyla ilgili davaların Fikri Sınai Haklar Hukuk Mahkemesi'nde görüldüğünü söyleyelim. Ama e, kanunun dördüncü maddesi bunu ticari dava olarak saymış. Biz ticari dava diyoruz ama kendi ihtisas mahkemesi var. Yine borsa, sergi, panayır, depo, antrepo gibi ticarete özgü yerlerle ilgili özel hükümlerden doğan davalar, bankalara, diğer kredi kuruluşlarına, finansal kurumlara ve ödünç para verme işlerine ilişkin düzenlemelerden doğan davalar mutlak ticari dava olarak nitelendirilir. Yine bunlarla ilgili ticari nitelikteki çekişmesiz yargı işleri de mutlak ticari işler sayılır diyoruz. Şimdi burada bir ekleme daha yapayım. Şöyle, kooperatif kanunundan doğan davalar ve icra iflas kanunu hükümleri gereği, şöyle yapalım, iflas davaları. Arkadaşlar bunlar Türk Ticaret Kanunu'nda düzenlenmemesine rağmen, evet düzenlenmemesine rağmen diyelim, mutlak ticari davadır. Yani bunu şöyle de söyleyebiliriz. Özel kanun hükümleri ya da özel hükümler gereği mutlak ticari sayılan davalardır bunlar. Yani özel hükümler gereği e, mutlak ticari sayılan davalar. Buna biz niye özel hükümler gereği mutlak ticari sayılan davalar diyoruz? Arkadaşlar Ticaret Kanunu bunları saymıyor. Ticaret Kanunu dördüncü maddesi bunların ticari dava olduğunu bize söylemiyor. Peki hangi kanun bize söylüyor? Mesela Kooperatif Kanunu diyor ki bu kanundan doğan davalar ticari davadır diyor. İcra İflas Kanunu da bu kanun hükümleri gereği iflas davaları e, ticari davadır diye söylüyor bize. Dolayısıyla burada şu ayrıma dikkat edin. Türk Ticaret Kanunu dördüncü maddede sayılan hususlar dese şurada saydıklarımız bu maddenin altında maddelendirdiğim, yani dördüncü maddenin altında maddelendirdiğimiz, saydığımız hususlar dördüncü maddede geçiyor. Ee, özel hükümler gereği mutlak ticari sayılan davalar dediği zaman ise kooperatif kanundan doğan davalar, icra iflas kanunu hükümleri gereği iflas davaları, bunlar da ticari davadır. Bunlar ilgili kanunlar bunların ticari dava olduğunu söylüyor.
Burada bir ekleme daha yapayım. Muhtemelen eğer dinliyorsanız bu videoyu, bu kısım sizin de aklınıza gelecek eğer daha önce hazırlanmışsanız. Hocam diyor, finansal kiralama kanunundan doğan davalar da vardı. İşte ticari e, işletme rehni kanundan doğan davalar da vardı diyor. Evet vardı, vardı diyoruz. Çünkü artık yok. E, finansal kiralama kanunu diye bir kanun yok. E, ve e, ticari işletme rehni kanunu diye bir kanun da yok. Yani o kanunlar varken o kanun maddeleri içinde bu kanundan doğan davaların e, ticari dava olduğuna dair bir hüküm vardı. Ama artık o kanunlar yok. Dolayısıyla biz öyle bir yazılı kaynağa dayanarak burada onların ticari olduğunu söyleyemiyoruz. Şüphesiz yine ticari işlemlerde taşınır rehni kanunu var. O kanunla ilgili davalar da muhtemelen taraflar tacir ise e, ticari dava olur. Ama dediğim gibi o kanunlarda bir açıklık olmadığı için bunun e, doktrinde tartışmalı olması veya tartışmaya mahal veremeyecek, e, vermeyecek şekilde e, bir görüşün olması, bunlar bizi ilgilendirmiyor. Biz e, yazılı e, metin üzerinden bir şey söylemek durumundayız burada. Dolayısıyla o finansal kiralama kanunundan doğan davalar ve ticari işle e, ticari işletme e, işletme rehni kanunundan doğan davalar e, ifadelerini kullanmıyoruz. Çünkü artık öyle kanunlar yok. Hal böyle olunca o kanunlardan doğan davalar ticari davadır gibi bir şey de söyleyemiyoruz. Bayağı dolambaçlı söyledim, idare edin ama mevzunun özünü anladınız diye düşünüyorum. Bu ticari davalarda delillerin sunulması hukuk muhakemeleri kanunu hükümlerine tabidir. Yani orada nasıl oluyorsa burada da aynı şekilde oluyor diyelim, devam ediyoruz. Son olarak burada dava şartı olarak arabuluculuk meselesi nedir? Arkadaşlar, ticari davalardan konusu bir miktar para olan alacak, tazminat, itirazın iptali, menfi tespit ve istirdat davalarında dava açılmadan önce arabulucuya başvurulmuş olması dava şartıdır. Burada bize hangi davalarda arabulucuya başvurun, yani konusu e, konusunu sorabilir yani. Bu hangi tür davalar? Alacak davası mı, tazminat davası mı, itirazın iptali, menfi tespit, istirdat davası, hangi davalarda arabulucuya başvurulmuş olması şart, dava şartıdır diye sorabilir. Buna dikkat edin. Bu gelebilir. Bir diğeri de bu süreyi sorabilirler bize. Arabulucu yapılan başvuruyu görevlendirdiği tarihten itibaren altı hafta içinde sonuçlandırır. Bu süre zorunlu hallerde arabulucu tarafından En fazla iki hafta uzatılabilir diyoruz. Bunlara dikkat edin. Son olarak tekrar bir baştan toparlayarak gidelim. Konumuzun bir özetini yapalım. Arkadaşlar, e, aksine bir hüküm yoksa dava olunan şeyin değerine ve tutarına bakılmaksızın Asliye Ticaret Mahkemesi tüm ticari davalar ile ticari nitelikteki çekişmesiz yargı işlerine bakar. Ticaret Mahkemesi'nin olmadığı yerlerde Asliye Hukuk Mahkemesi ticari davalara bakar. Onun dışında ticari davaları mutlak ticari, nispi ticari ve yarı nispi ticari dava olarak üçe ayırıyoruz. Ama dediğim gibi sorularda böyle bir tasnif gelmedi. Mutlak ticari davalar tarafların sıfatına bakılmaksızın Türk Ticaret Kanunu dördüncü maddede sayılan davalar. Nispi ticari davalar ise Türk Ticaret Kanunu'nun dördüncü maddenin girişin, e, girizgahında ya da girişinde her iki tarafın tacir olduğu ve uyuşmazlığın her iki tarafın ticari işletmesiyle ilgili olduğu davalar diye nispi ticari davalara bir gönderme var. Yani burada benim bir davaya nispi ticari dava diyebilmem için taraflar tacir olacak, ticari işletmeleriyle ilgili olacak ve dördüncü maddede sayılan hususlarla ilgili olmayacak. Yarı nispi ticari davalar ise taraflardan en az birisi için ticari nitelikteki havale, vediye ve fikir ve sanat eserleriyle ilgili e, haklardan doğan davalardır diyoruz. Dördüncü maddede sayılan davaları e, ezberlemeniz gerekiyor. Benim naçizane önerim o. E, Türk Ticaret Kanunu'nda düzenlenen hususlar, Borçlar Kanunu'ndaki rekabet yasağı, yayın sözleşmesi, kredi emri, kredi mektubu, komisyonculuk sözleşmesi, e, ticari vekil, ticari temsilci ve diğer tüccar yardımcıları ile ilgili mevzuattan doğan davalar, yine bir mal varlığı veya bir işletmenin devralınması, işletmelerin birleşmesi, tür değiştirmesi ya da şekil değiştirmesi ile ilgili davalara biz mutlak ticari dava diyoruz. Bakın ben saydım, siz de sayabilirsiniz. Bir de özel hükümler gereği mutlak ticari sayılan davalar var. Özel hükümden kasıt kendi kanununda bu kanunla ilgili davaların ya da belli bir davanın ticari olduğunu söyleyen hükümler nedir bunlar? İcra iflas kanunu hükümleri gereği iflas davaları mutlak ticari davalardır. Yine e, kooperatif kanunu, kooperatif kanunu da bu kanundan doğan davaların ticari dava olduğunu söylüyor. O yüzden kooperatif kanundan doğan davalar ile iflas davaları da mutlak ticari davadır ama ticaret kanununda geçmiyor bunlar. Ya da bunların ticari dava olduğunu ticaret kanunu söylemiyor. Son olarak arabuluculuk meselesi, ticari davalardan konusu bir miktar para olan Alacak, tazminat, itirazın iptali, menfi tespit ve istirdat davalarında dava açılmadan önce arabulucuya başvurulmuş olması dava şartıdır. Burada arabulucu görevlendirildiği tarihten itibaren altı ay içinde sonuçlandırması gerekir. Bu süre zorunlu hallerde arabulucu tarafından en fazla iki hafta uzatılabilir. Hani burada kim bunu uzatır tarzı bir soru da gelebilir. Ona dikkat edin, arabulucu. Ya da totalde ne kadar süre içinde sonuçlandırması gerekir gibi bir şey de gelebilir. Bu arada dava şartının esprisi de şu. Yani sen e, gidip doğrudan mahkemeye dava açtığın zaman sana şunu sorarlar. Kardeşim arabulucuya gittin mi? E gitmedim. E gitmediysen davayı reddediyor. Dolayısıyla git arabulucuya başvur. Arabulu, arabuluculuk kurumunu tüketin. Oradan bir netice alamazsan o zaman gel dava aç. Yani e, dava şartı olmasının esprisi bu. Dava açılması için senin arabulucuya başvurması, başvurmuş olman ve buradan bir netice almamış olman gerekir diyoruz. Arkadaşlar, ticari yargı ile ilgili bilmeniz gereken hususlar bunlar. Bu noktalara dikkat edin. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, videoları desteklerseniz sevinirim. Gerek yorumlar gerek beğenilerinizle. Çünkü bunu yaptığınız zaman bu videolar sizin gibi e, sınavlara hazırlanan e, arkadaşlarınızın da önüne çıkacak. E, hepinize teşekkür ediyorum. E, bu son vurguladığım noktaya e, dikkat edenler için. E, umarım faydalı bir video olmuştur. Takıldığınız bir nokta olduğu zaman da bunu yorumlara yazarsınız. İyi günler, sınavlarınızda başarılar diliyorum.